Eleyin ayarına sokayım sen Necip. Topla oraları lan. Toplarım, toplarım, toplarım. Abi beyler biz de volta atalım da hanımefendi rahat rahat koğuş temizlesin. Hanımefendi sen o ananı siksin de sen gör. Eleğin hızı nasıl kim Necip? İki saatte bir yeme hazırlayamadın. Ne koydun lan bunun içine? On numara olmuş valla. Oktay iyi misin? Oktay iyi misin Oktay? Bakın arkadaşlar. Bir şey biliyorsanız anlatın. Yoksa hepinizin başı yanacak. Hepinizin. Necip yemek getirdi. Evet. Ne olduysa ondan sonra oldu. Ya sana doğru konuşturamadım.

Neresi lan? Söyle bakayım. Söyleyeyim de ben arkada bırakın değil mi? Lan biz sana güvendik, sen mi bize güvenmiyorsun? Teneke. Kömürlüğün altında bir parmaklık var. Daha önce ferar oldu oradan. Parmaklığı da ben koydurdum. <laughs> İyi bok yedin. Nasıl çıkacağız lan şimdi o parmaklıklardan? Onu sen bulacaksın. Buyur. Bizim Kasım'la Güray kaynatmaya başladılar. Burada bir işin ucundan tutsalar. Olur Nesli abi, olur. Burada iş biter mi hiç? Biz de çalışmaya adam arıyoruz zaten. Vay Allah razı olsun senden. Herkes tuvala! Geç, geç, geç! Ne oluyor başefendi? İhbar var, firar edecekmişsiniz. Ayıp ediyorsun ha başefendi. Firar edecek olsa... Ortalık karışmadan yürü direkt gidelim. Ne yapıyorsun?